Kızlar, üniversite çok değişik bir yer. Ne oldu biliyor musunuz? Benim üniversitedeki 2 haftam bitti, tamam mı? İlk hafta zaten ders işlenmez diye düşündüğüm derste biz fonksiyonlara başladık. Sonra ikinci haftaya geldik ve ne oldu biliyor musunuz? Fonksiyonları bitirdik, trigonometri bitirdik ve limite başladık. Hani bu bana çok fazla geliyor. <laughs> Ya nasıl yetiştirebilirim ki, anladınız mı? Bir baktım, dedim ki yani ilk 2 hafta zaten çalışmaya gerek yok. Hiçbir şeye gerek yok. Yani çalışmam gerektirecek hiçbir şey yok. Bir baktım konularda ilerlemişiz yani. 2 hafta sonra da vizeler varmış. Hani nasıl olabiliyor? Üniversite hayatı bu mu? Hani ders mi çalışacağım? Ama çalışacağım. Matematik çalışmam gerekiyor. Bir kere zaten abi liseyi bitireli 2 yıl olmuş. Nasıl limiti hatırlayabilirim? Limit çalışmam gerekiyor. Sonra ben türev ve integral mi çalışacağım? Bu şaka mı? Gerçek mi bu? Bir de mesela grup projeleri var seçmeli derslerimiz için. Beni tanımadığım 3 kişiyle yan yana koymuşlar. Ben tanımadığım insanlarla nasıl bir grup projesi yapabilirim? Bir de üçü de erkek. Hiç güvenmedim. Hiç güven vermedi bana yani. Nasıl yapabilirim anlamadım. Çok çok dertliyim. Üniversite böyle bir yer miymiş? Çok gerildim. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Her şeyi kendim yapmam gerekiyor. Geçen gün mesela ders iptal oldu. Eğer ki o maili görmeseydim bir saat yol gidecektim. Yani zor. Sıkıntı kardeşim, sıkıntı. Çok sıkıntı yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Üniversite böyle bir yer arkadaşlar. Duyurulur.